Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Kampın on dördüncü günündeyiz. Şükürler olsun gayet iyi gidiyoruz. Çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Devam ediyoruz. Sözcük türleriyle ilgili, yani isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, eylemle ilgili bir deneme var. Hemen onu çözelim. Bu karma testten bakalım neler kazanacağız. Ne diyor? Hangisinde eylemi durum bakımından tamamlayan bir sözcük kullanılmamıştır? Hatırlayacaksınız daha önceki sorulardan. Eylemi durum bakımından tamamlayan sözcük durum zarfıdır. Eylem diyorsa zarftır işin içindeki olay. E, doğal olarak hemen bakalım hangisinde yoktur diyor. Peki onu görünce birden karar değiştirip koşarak oradan uzaklaştı. Nasıl uzaklaştı? Koşarak. Burada durum zarfı var. Devam ediyoruz. Eserlerin ön sözünde bahsettiği kişinin kardeşi olduğunu belirtti. Nasıl belirtti? Cevap yok, dursun. Herkesin vurguladığı hey-, vurguladığını heyecanla anlatarak, nasıl anlatarak? Heyecanla anlatarak. Tabii ki bunları da geçtim. Oradan ayrılırken sürünerek saklanması, nasıl saklanması sürünerek. Tabii ki geç. Böyle söylememi isterken nasıl söylememi, böyle söylememi. Harika hocam. Doğru cevap kesinlikle Bursa'dır. Burada eylemi durum bakımından tamamlayan, yani bir durum zarfı yoktur. İkinci sorudayız. Bakalım burada ne diyecek bize? Hangisinde yer yön belirteci çekim eki alarak adlaşmıştır? Süper. Bakın ne diyor. Yer yön belirteci asla ek almamalıdır. Ek aldığı takdirde artık belirteç değil ad olur. Yani yukarı belirteç olabilirken yukarıya artık belirteç olamaz. Ad olur, isim olur yani. Bakalım. Asansör yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. Bu burada belirteç olarak kullanılmış. Yani zarf. Bunu geç. Arabanı biraz öte çek de. Öte. Bu da yine zarf. Yine de bakalım belki cümlenin devamında vardır. Yok. Dolabın içini iyice karıştırdı ama bakmayı unuttu beriye. Ha, nereye bakmayı unuttu? Beriye bakmayı unuttu. Tamam hocam. Burada beriye ifadesi ek almış. Beri bak deseydi, öte git deseydi ona biz belirteç diyecektik. Burada ek aldığı için artık adlaşmış. İleri açıldı. Çok net yer yön zarfı. İleri geri konuştuktan sonra aşağı indi. Aşağı indi. Yer yön zarfı. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak ikinci soruda. Geldik üçüncü soruya. Bakalım burada neler olacak? Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde belirsizlik adılı yoktur? Belirsizlik adılı ne? Belgisiz zamir demek istiyor değil mi? Aman dikkat hocam. Belgisiz zamir. Hemen bakalım. İçeriye girdiği an itibarıyla kim olduğunu tespit edemediğimiz birine dönüştü. Biri. Burada çok bariz bir belgisiz zamir. Geç bunu. Sınıfın en kalabalık anında herkes, ha belgisiz zamir. Yemekte konuşulanların çoğunu, çoğunu belgisiz zamir. Dilimin üçte ikisini ona versem de azını, azını belgisiz zamir. Hocam Edirne'de yani beş numara diyelim ona, biraz ifadesi belgisiz değil mi? Evet ama zamir mi? Hayır tabii ki. Biraz para derken biraz belgisiz sıfattır. Lütfen uyuma. Paranın birazı deseydi ha o zaman zamir olurdu. Doğru cevap bu soruda kesinlikle Edirne olacak arkadaşlar. Devam. Haydi kaldığımız yerden bir hakkını verelim ya. Bu soru çözümü çok çok faydalı olacak. Sözcük türlerini çok iyi tarayacağız inşallah. Bakalım.
Bu parçada kaç tane belirtme sıfatı kullanılmıştır? Belirtme sıfatı dediğin zaman hemen sayı, işaret, belgisiz ve soru sıfatı. Yani bu dörtlüyü sipsi hatırlamak zorundayız. Hemen bakalım kaç tane kullanılmış. Ömrünün ilk demlerinde ilk sayı sıfatı değil mi? Sıra sayı sıfatı. Hayatı tanımlamaya çalışan insan son demlerinde de son, ilk olur da son neden olmasın değil mi? Demlerinde de hayatı tanımlamaya çalışır. İlk başlarda ilk, eyvallah, bir son gelsin de artık burada bırakalım soruyu. Başlarda gerçek anlamda tanım ararken sonraları değişmeceli bir tanım. Ha, herhangi bir tanım değil mi? Bir burada belgisi olarak kullanmış. bir, iki, üç, dört. Tam dört tane belirtme sıfatı var değil mi? Sayı olsun, işaret olsun fark etmez. Nihayetinde hepsi ana başlığımızda belirtme sıfatıdır. Aman dikkat. Geldik beşinci sorumuza. Ne diyor? Hangi ikisinde başka sözcüğü aynı türde kullanılmıştır? Bakalım, bakalım. Aslında Türkiye'ye gidecek olmuş. Sonra başka ülkelere gitmiş. Ha, başka ülkeler burada sıfat olarak kullanılmış. Sınavdan başka hazırlandığı bir şey, sınavdan başka, den başka edattır. Lütfen uyuma. Bize başka anlatıldı. Nasıl anlatıldı? Başka anlatıldı. Zarf, başkası, zamir. Aman dikkat. Konuları başka kitaptan, ha başka kitap sıfat. bir ve beş sıfat olarak kullanılmış. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. beşinci dakikaya doğru geliyoruz. Arkalara yaslanma zamanı. Yaslan hocam arkana, hiç kasma Allah aşkına ya. O kasma işini biz yapacağız. Sizler de çok çok yol alacaksınız inşallah. Hiç kasma, rahat ol. Anlayan niye gidelim. Ne diyor? Altı çizili sözcüklerin türleri. Çok basit bir soru değil mi? Bunu hemen yapabiliyoruz. Bunu çözdüğümü de hatırlıyorum arkadaşlar bu arada. Bazılarını aradan seçip biliyorsunuz Instagram sayfamda çözüyorum. O yüzden birkaç tanesini çözmüş olabiliriz. Bu da onlardan bir tanesi. Ormanda çalı iken çalı bariz bir isim değil mi? Ne iken çalı iken. İsim olacağı kesin. Bursa ya da Denizli değil mi? Net. Hangi gün? Sıfat. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Sonradan ne zaman sonradan, bu da zarf tabii. Doğru cevap yine Bursa. Bir daha vurgulamış olalım. Geldik hocam yedinci soruya. Haydi tam gaz yedinci sorunun hakkını verelim. Ne diyor yedide? Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcükle görev ve anlamca özdeş başka bir sözcük kullanılmıştır? Bak bu çok iyi. Bak bu çok iyi. Ne diyor bak. Soruları dikkatlice okudu. Sorular içinde yalnız matematik sorularında hata yapmamıştı. Sadece matematik sorularında. Yani bu cümle bir, bu sözcük bir edattır değil mi? Net. Ne diyor? Aynı görev ve anlamdır. Tamam anladım. Sadece anlamını katsın diyor. Edat olsun diyor. Anladık. Başka bir sözcük kullanılmıştır. Hemen Adana ile başlayalım. Sevdikleri arasında yalnız onun ayrı bir yeri olduğunu söylerdi. Sadece. Hocam bu edat işte birebir ne diyordu? Başka bir sözcükle. Oba. Adana'ya düşmemelisin. Devam. Ney sesini duydu mu her şeyle rahatlıyor ve sakinleşiyordu. Her şeyi ile, burada ile edat olarak kullanılmış ama burada edatımız var. Sadece anlamı katmamış. Anlamca aynı değil. Bunu da eledik. Çok iyi olmuş bu soru. Bana tek ders, tek stres yaratacak şey senin yokluğun olacaktır. Ha, bana sadece stres yaratacak şey senin yokluğun olacak. Edat mı? Evet.
Sadece anlamında mı? Evet. Yani yukarıdakiyle birebir mi? Evet. Peki farklı bir sözcük mü? O da evet. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Müthiş. Hocam müthiş. Peki geldik sekize. Haydi bitiriyoruz. Güzel sözcüğü kaç değişik türde kullanılmış diye sormuş. Törende güzel şiir okuduğu herkes tarafından, ha şiir okumak kalıbına gelmiş bu. Güzel şiir, kötü şiir diye bir ifadeyi kullanmıyoruz biliyorsunuz. Adam gerçekten iyi okudu falan deriz ya. Ya gerçekten iyi şiir okudu, iyi masal anlattı değil mi? İyi hikaye yazmış. Yani iyi hikaye kötü hikaye değil. Yazma eylemine aslında gönderme var. Burada doğal olarak güzel kelimesi çok bariz <coughs> zarf olarak kullanılmış. Devam. Hayatında güzel hamleler. Burada sıfat, güzel insanlar, sıfat, güzel güzel konuşup. Burada zarf, yanındakinin güzel bir şey, sıfat. Ha demek ki sıfat ve zamir, şey zarf. İki farklı türde kullanılmış. Doğru cevap Bursa olacak. Çok iyiydi. Peki soru dokuzdayız. Haydi bitiriyoruz. Hangisi yanlıştır? Belirtisiz isim tamlaması vardır. Niteleme sıfatı kullanılmıştır. Yeterlik fiili biliyordu sözcüğü birleşik yapılı bir eylemde fiilden isim yapan cevap belli oldu aslında ama. Yine de bakalım. Belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Tabii ki iç dünyaları derken bu bariz bir belirtisiz isim tamlaması. Niteleme sıfatı var mı? Büyük etkiler. Değil mi? Nasıl etkiler? Büyük etkiler. Niteleme sıfatı. Tamam. Yeterlik fiili var mı? Yapabileceğini ebilmek. Yeterlik fiili. Biliyordu sözcüğü birleşik yapılı bir eylemdir. Biliyordu bilmek var. Bir tane eylem var. Ne yardımcı eylem var. Ne bu bir deyim. Ne de bir kurallı birleşik eylem. Hiçbir şey değil. E doğal olarak bu basit yapılı. Ha. Neden birleşik demişiz hocam? Nasıl bir çeldirme var burada? Bakın birleşik zamanlı bu. Biliyordu. Şimdiki zamanın hikayesi. Yani bu seçeneği ben yazarken birleşik zamana düşebiliriz duygusuyla şuraya bir birleşik ifadesini katmışım. Doğal olarak Denizli yanlış. Fiilden isim yapan ek kullanılmıştır diyor. Etmekten etki. Tabii ki fiilden isim yapan ektir hocam. Evet. Neredeyiz hocam? onuncu sorudayız. Haydi bir hakkını verelim hocam. Kampın on dördüncü günü. Artık neredeyse son günü, neredeyse. Yarın da atacağız bir karma test, bir deneme. Sonrasında değişik bir sürpriz var, açıklayacağım birazdan. Ne diyor? Numaralanmış cümlelerden hangi ikisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Bakalım. Bu üniversite için kaç soru daha yapman gerekiyordu? üç soru, beş soru sıfatla sağlanmış. Bu birin olduğu kısımları eleyelim. Kırşehir'e giderken yanında götürdüklerini sana söyledi mi? Evet. Edatla sağlanmış. Mımi. ikiyi de eledim. Cevap dört beş. Bakalım. Sınava hazırlanırken öğrendiklerini ne zaman kullanacaksın? Yarın, bir gün, şu gün, böyle gün. Neyse artık. Zarf. Mutlu olmak için harcadığı çabalar nasıl sonlandı? Şöyle sonlandı, böyle sonlandı. Bariz zarf değil mi? Soru anlamı zarfla sağlanmış, cevaplarımız zarf çünkü. on birinci sorudayız. Haydi sabret. Hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı türdedir? Çok güzel bir sınav sorusu. Biliyorsunuz sınavda bu tarz sorulara lütfen hazır olun. Çok sık tercih ediyor Ö S Y M bunları. Haydi bakalım.
Ne diyor? Anlatılanların tümü, ne kadarı? Tümü belgisiz zamir. Belgisizi boş ver. Bu net bir zamir. Şarkı sözlerini ezberlemek için büyük bir çaba. Ha, büyük. Nasıl bir çaba? Büyük bir çaba. Bariz bir sıfat değil mi? Onun bu konudaki fikirleri, konudaki fikirleri. Ha, bariz bir sıfat. Cevabımız belli oldu. Cevap Adana. Diğerleri çünkü aynı gidecek belli ki. Bu sefer sıfat, boş zamanımın sıfat. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Tümü ifadesi tüm olarak gelseydi sıfat olacaktı. Değil mi? Aman dikkat arkadaşlar, bunu unutmayınız. Tüm belgisiz sıfat olacaktı. Nasıl yani hocam? Tüm gün çalıştım. Tüm soruları çözdüm gibi. Bunlar belgisiz sıfat olur. Uyumayınız. Tümü olursa o zaman zamire gider. Geldik on ikinci soruya. Haydi gelin şu sorunun hakkını da verelim. Şu testi bitirmiş olalım, harcamış olalım. Ne diyor? Cümlelerde ortak sözcüğü kaç farklı türde kullanılmıştır diyor. Bakalım. Şirketteki ortağımın, şimdi bu bariz bir isim değil mi? Burada isim. Tamam hocam, burada hemfikiriz. Devam edelim. Ortak sınav nasıl sınav? Ortak sınav sıfat. Ortak anlattılar. Ha, nasıl anlattılar? Ortak anlattılar. Zarf. Ortak saat nasıl saat? Ortak saat. Sıfat. Ortağa ihtiyaç duyduğun isim. bir, iki, üç farklı görevde isim, sıfat, zarf görevlerinde kullanılmış. Süper. Peki gelelim müjdemize. Şimdi on altı Mayıs itibariyle bir soru çözümü aslında düşünüyordum. Soru çözüm kampı. Biliyorsunuz ben sürekli olarak bir şeyler üretmeye çalışan biriyim. Ya bu bugün şunu yapalım, yarın şunu yapalım, yok yok şöyle yapalım. Sürekli bir plan, sürekli bir plan, sürekli bir proje. Nasıl faydalı olabilirim peşindeyim. Çok iyi biliyorsunuz. Ee, şuraya bağlayacağım olayı. on altı Mayıs itibariyle bir soru çözüm düşünüyordum aslında. Ya şöyle bir kurcaladım, baktım hep böyle e, yani çözmediğimiz neredeyse soru tarzı kalmadı. Çözmediğimiz konu neredeyse kalmadı. Aynı şeyleri tekrar etmektense dedim ki uygulamaları çözelim. Hani şu taktiklerle dil bilgisi kitabımdaki uygulamalar var ya. Tek tek böyle mesela sözcükle yapı uygulaması demişim. Ö S Y M tipi uygulama diye yazmışım. Çok önemli bu. Binlerce sözcük var orada. Onlarca, yüzlerce sözcük var. Tek tek o sözcüklerin yapısını vesairesini. Ya da cümlenin ögeleri demişim mesela. İşte aşağıdaki cümlenin ögeleri, cümlelerin ögelerini bulun demişim. elli altmış tane cümle vermişim. Onlarca uygulama. Arka sayfayı çeviriyoruz, işte dolaylı tümleci bulun burada sadece. Arka sayfayı çeviriyoruz kitapta. İşte burada sadece zarf tümlecini bulun falan gibi uygulamalar var. Onlarca. Anlatım bozukluğu, yazım kuralları, noktalama falan. Diyorum ki kitabın uygulama kısımlarındaki bütün uygulamaları beraber bitirelim. Yani yayalım bunu iki güne, üç güne, her gün iki üç videoya daha doğrusu. Yani bir Haziran dediğimi bizim her şeyde eksiğimiz bitmiş olsun. Böyle planım var. Bakalım neler olacak. E o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.